Merhaba arkadaşlar hepinize. Şimdi Ali Yağız'la havuzun içine bütün oyuncakları dolduracağız ve Yağız'ı oyuncakların altına gömeceğiz. Gömelim mi babacığım seni?
Evet.
Tamam, şimdi bir tane polis arabamız var. Polis imdat. Bunu buraya koyacağız. Başka, başka, başka. Bir tane de büyük ambulans varmış. Onu da buraya koyuyorum.
Koyabilir miyim?
Tabii ki koyabilirsin. Başka, başka, başka. Burada bir tane doktor dişçi seti var. Onu da nereye koyalım, nereye koyalım? Buraya koydum ayağının yanına. Başka, başka ne alalım, ne alalım? Büyük itfaiye. Büyük itfaiyeyi de şuraya koyacağım. Şimdi kaybolacak Yağız arkadaşlar. Bakalım, bir tane burada Şimşek McQueen var kocaman. Bunu da buraya koyuyorum. Bir tane burada yarış arabası var. Onu da bacaklarının arasına koyacağım. Yağız yavaş yavaş kaybolacak oyuncakların içinde. Bir tane kırmızı ambulans var. Onu da buraya koyuyorum. Bir tane beton mikseri. Onu da buraya koyacağım. Şimdi Yağız'ın üstünü komple kapatacağız oyuncaklarla. Kapatıyorum babacığım. Hazır ol. Bir tane traktörümüz var. O traktörü de buraya koyacağım. Ayağı kapandı. Bir tane daha ayağı kapandı. Başka, başka, başka. Ne koyalım? Burada bir tane itfaiye var. Sarı, kırmızı, mavi renkli. Onu da buraya koyuyorum. Yavaş yavaş Yağız'ın üstünü kapatıyorum. Babacığım iyi misin?
İyiyim.
Tamam. Ondan sonra buraya da ne koyalım? Bir tane sarı otobüsümüz varmış. Onu da buraya koyacağım şimdi böyle. Başka <laughs> bir tane kırmızı arabamız varmış. Onu da buraya koydum. Yağız yavaş yavaş kayboluyor. Çekiciyi nereye koysam acaba? Nereye koysam? Buraya koyacağım. Burada dursun, tamam mı? Ellerini topluyorsun babacığım böyle. Ağzını kapat. Böyle duracaksın, tamam mı? Şimdi seni kapatacağım. Burada bir tane tank var arkadaşlar. Tankı da buraya koyacağım. Yağız yavaş yavaş kaybolacak sanki. Nereye koyayım bu tırı? <laughs> Tırı da buraya koyacağım. Eliyle elini kapattım. Başka bir tane beton mikseri var. Beton mikserini ne yapıyorum? Buraya koyuyorum. Bir tane daha beton mikseri varmış. Onu da nereye koyacağım? Buraya koyuyorum. Ya şimdi yavaş yavaş kayboldu. Sadece eliyle kafası gözüküyor. Bir tane kamyon var. Onu da buraya koyayım. Tamam babacığım. Bir saniye. Burada şimdi küçük oyuncaklar kaldı. Burada bir tane sarı vinçimiz var. Onu nereye koyalım? Nereye koyalım? Onu da buraya koyalım. Yağız'cığım iyi misin babacığım?
İyiyim.
Tamam. Burada bir tane. Bu neydi babacığım?
Çiftçi amcanın kamyonusu değil mi? Bununla domates toplamaya mı gidiyor oğlum? Bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi köpek kamyonu nereye koyalım? Onu da buraya koyalım. Yağız'a dokunma, tamam mı? Bir tane küçük trenimiz var. Onu da buraya koyduk. Yağız kayboluyor yavaş yavaş. Şimdi bir tane küçük ambulansımız varmış. Yağız ambulansları çok seviyor. Hep ambulans oyuncağı alıyorsun değil mi babacığım? Sonra bunu da buraya koyacağız. Başka? Aa, balık var. Kırmızı balığı da yanına koyayım. Beraber yüzün, tamam mı? Bir saniye. Yağız kayboluyor yavaş yavaş. Şimdi okul otobüsü var. Okul otobüsünü nereye koyalım? Nereye koyalım?
Ayağını koy.
Tamam. Bunu da buraya koyayım. O zaman
Ayağıma koysam ne?
Ne koyalım ayağına? Ayağına bunu koyalım. Bir tane daha beton mikseri var. Kaç tane beton mikserin var oğlum senin? Tamam, bunu da kapatıyorum ayağını. Yağız'ın ayağı buradaymış. <laughs> Başka küçük kamyon. Onu da buraya koyacağım. Şimdi bu da minibüs. Küçük minibüs. Bunu da buraya koyalım. Şimdi Yağız kayboldu arkadaşlar ya. Başka bu taksiyi de buraya koyuyoruz. Bu dinozoru buraya koyacağım. Yağız'ı ısırsın. Isırsın mı babacığım?
Hayır.
Tamam. Bu o zaman burada dursun, tamam mı babacığım?
Isırmayacak.
Evet, çalışmayacak çünkü. Sonra Yağız'ın bu tarafı boş kalmış. Buraya bir tane kamyon koyuyorum. Bir tane de buraya ne koyayım? Robot Şimşek McQueen. Nereye koyayım? Onu da buraya koyuyorum.
Kafasına bak o.
Kafana mı koyayım babacığım? Böyle. Tamam, bu burada dursun o zaman böyle. Sonra bir tane daha kamyon var. Onu da buraya koyacağım. Başka bir tane daha küçük araba var. Ağzını kapatıyorsun babacığım. Yağız'ı gömdüm. Aa, bir tane daha tren var. Bunun adı neydi babacığım?
Thomas.
Thomas mı? Thomas. Küçük Thomas değil mi babacığım? Onu da oraya koyuyorum. Başka bir tane de kepçe var. Kepçeyi nereye koysam acaba? Yağız kayboldu. Yağız'ı görebiliyor musunuz? Bu ne babacığım ya?
Örümcek adamın arabası.
Örümcek adamın arabası. Onu nereye koyalım? Sen örümcek adam mısın?
Evet.
Tamam. Onu da buraya koyduk. İki tane küçük minibüsümüz kaldı. Onları da buraya koyacağız. Şimdi bir tane kırık kepçemiz varmış. Onu buraya koyalım. Bir tane de ışıklı ambulansımız var. Onu da buraya koyuyoruz. Başka? Bir tane maske kaldı. O da Yağız'ın yüzüne koyacağım onu. Koyayım babacığım bunu?
Koy.
Tamam, bunu da böyle bırakıyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olun.